Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Mold Wizard veya menü, Tools menüsü olsun. Bu tarz ikonların, bu tarz menülerin eklenmesini göstereceğim. Boşluk alanda sağ tuş yaptıktan sonra şu kısımda yer alan menülerimiz bunlar. Örneğin Application veya Tools menüsünün gitmesini istiyorum. Bakın şimdi Tools menüsü burada. Başındaki tiki kaldırdım ve gitti. Veya geri gelmesini istiyorum. Veya Home menüsünün gelmesini istiyorum. Tıkladım. Ve menümüz buraya geldi. Aynı şekilde Tools menüsü de bu şekilde geliyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi Mold Wizard bu kısımda yok. Bunun eklenmesi File klasörüne geldikten sonra açılan sekmenin en altında hiçbir bölüme gelmeden bütün application'larda yazıyor. Bakın Design, işte dokümantasyon, manufacturing, simülasyon, işte gibi gibi bölümlerimiz var. Eğer lisansınız var ise bu kısımdan Mold Wizard, işte diğer wizardlar, diğer sihirbazlar, feature'lar hepsi burada mevcut. Örneğin Mold Wizard ekleyeceğiz. Üzerine tıkladım ve Mold Wizard bölümümüz buraya gelmiş oldu. Tekrar buradan da tıkladığımız zaman komutlar bu kısımda. Şurada böyle bir şu alt kısımda bir menümüz var. Oranın açılması da Top Border Bar. Bu kısma tıkladığımız zaman Selection bölümündeki olanlar bu kısımda mevcut veya menümüz buraya mevcut geliyor. Aynı şekilde bu kısma da bölüm ekleyebiliyoruz. Yani nasıl ekliyoruz? Örneğin Customize aktif ettim. Daha önce eklemiş olduğumuz bir post komutumuz vardı. Örneğin bunu tutup bu bölüme atabilirim. Boyutunu da aynı şekilde kalsın. Close dedim ve komutumuz bu şekilde buraya taşınabiliyor. Bölüm ekleme, işte kategori ekleme mi diyelim. İşte bu tarz eklemelerin yapılması bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki rol oluşturma videosuyla görüşmek üzere.